Yarın yine gelir misin?
Asla gelmem.
Asla deme. Ben dünden beri sürekli seni düşünüyorum. Her an aklımda sen varsın. Ne yaptın bana böyle? Sanki efsunlanmış gibiyim. Senden başka bir şey düşünemiyorum.
Gitmem gerek.
Gitme.
Gitmek zorundayım.
Bana kim olduğunu söyle. Adın ne?
Bana soru sormayın.
Yarın sabah seni burada bekleyeceğim. Gelecek misin? Bekleyeceğim.
Neredeydin sen bunca vakit?
Ben kabristana gitmiştim.
Bu eve öyle aklına estiği gibi girip çıkamazsın. Adımlarına dikkat et, sonu hiç iyi olmaz.
Bana karışamazsınız.
Öyle bir karışırım ki. Paşam, biliyorsunuz.
Asiye Hatun haber vermeden dışarıya çıktığımı söyledi.
Züleyha,
Hı?
neredeydin?
Annemin babamın kabristanına ziyarete gitmiştim.
Yalan söylüyor paşam. Dün de kabri... Ama paşam, siz ki devleti aliyede sadrazamlık yaptınız. Herkesin gözü bizim üzerimizde. Yani şimdi zevcenizin saatlerdir tek başına dışarıda olması münasip midir? Ben de zevcenizim. Ama sizden izinsiz, yanımda uşak olmadan adım mı attım mı hiç dışarı?
Züleyha istediği zaman ailesinin kabrini ziyaret edebilir. Hadi hazırlanın. Saraya gidiyoruz.
Paşam, ben biraz bitkinim. Gelmesem.
Olur mu öyle şey Züleyha? Saraya gidip geçmiş olsun demek icap eder. Hem Gevher Sultan'ı da göreceksin. Hadi.
Sultanın şürekası birazdan burada olur.
Çok kalabalık. Biz nerede olacağız?
Kullarımız huzurlu. Esnafımız mutlu görünüyor.
Öyle sultanım. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Sultanım.
Söyle bakalım. İşleriniz nasıl? Bir şikayetiniz var mı?
Elhamdülillah. Sayenizde her şey iyidir sultanım. Ömrünüze duacıyız. Sağlığınıza duacıyız. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Şu ortadaki renkli kaftanı olan. Yanındaki de planımızı bozan Murat.
Bu sesler de nedir?
Hırsız diyorlar hünkârım.
Getirin.
Kahretsin.
Dur! Ne yapıyorsun? Yakalanmak mı istiyorsun? Daha zamanı değil. Seni buraya sadece öldüreceğin adamı görmen için getirdim.
Yürü be adam, yürü.
Ne oluyor?
Bu adam ekmeğimi çaldı sultanım.
Doğru mu? Çaldın mı?
Çaldım.
Suç olduğunu bilmiyor musun?
Rum Mehmet Paşa'nın yaptığı zulüm suç değil mi?
Vezirimiz hakkında bu nasıl konuşmaktır?
Ben sadece aç olan çocuklarımın karınlarını doyurabilmek için çalmak zorunda kaldım. Karaman'dan zorla göç ettirileli bir hafta oldu. Rum Mehmet Paşa evlerimizi, mescitleri, medreseleri yaktı, yıktı. Aman dileyene, yaşlılara, kadınlara, çocuklara bile merhamet etmedi. Kadınlarımızın kulaklarındaki küpeleri bile söktü aldı. Çocukları aç, bitap, mecbur kaldım.
Söylediklerinden biri bile yalansa akıbetinin ne olacağını biliyor musun?
Tek bir yalanım bile yoktur. Akıbet düşünecek takatım da kalmamıştır. Konstantiniye'yi aldığınızda Bizanslı küffara nasıl davrandığınızı biz de duyduk. Rum Mehmet Paşa gibi biri olduğunuzu düşünseydim bunları size söylemezdim.
Adaletin tecellisinde bizim nazarımızda hiçbir kulumuzun diğerine üstünlüğü yoktur. Bundan hiç kimse şüphe etmesin.